Evet sayın abilerim, ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ofisimizdeyiz, dükkanımızdayız. Dükkanımızda yine bir arıza kodları serisinden benim de çok sevdiğim, beğendiğim buderus modellerinden G B sıfır on ikinin arıza kodları, karşılıkları, aşağı yukarı maliyeti, hangi parçaların değişeceğine dair bilgi vereceğiz, bilgi vermeye çalışacağız. Eksik noksan bıraktığımız kısımlar olur da aklınızda bir soru işareti olursa yorumlarda bekleriz. Videoya geçmeden önce kanala abone olun. Hadi hızlıca hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, buderus G B sıfır on ikinin toplamda on bir on iki tane kadar bir arızası var. Vakit kaybetmeyelim, hızlıca geçiyorum. Ekranda düz şöyle iki. Pause tuşu yani. Çıkarsa baca ayarı anlamına geliyor. Yani parametre. Baca ayarı anlamına gelir. Aslında parça gerektirmeyin ama çok ince bir işçilik gerektirir. Düzgün bir usta ya da bir direkt yetkili servisi aramanızı öneririm. dört yüz beş yüz arası biter. Bilginiz olsun. bir H yani H arızası, yanma odası ısısı yüksek anlamına geliyor. Yani şöyle, gaz valfi bozuk olabilir. Daha fazla ateş veriyor olabilir. Daha fazla ateş verdiği için o sensör bu arızaya geçer veyahut da o sensör bozuk olabilir. İki türlü de yine tahminimce uygun yollu biter. Yani dört yüz beş yüz altı yüz arasında biter. Ya gaz ayarı çekilir ya da o sensör değişir. Yani limit sensör değişir ya da gaz ayarı çekilir. Ha, gaz ayarı çekilmez. Gaz valfi bozuk zaten selamünaleyküm binliksin demektir sayın abilerim, ablalarım. iki P, iki pırasa. Pompa blokaj, kuru yanma basınç. Yani şu, kardeşim benim içimde su yok ama ben çalışıyorum anlamına, içinde derken basınç olarak değil. Dönüş esnasında veyahut da sıcak su kullanırken içerisinde, yani dönüştüren, döndüren su yeterince olmadığı için kuru yanma yapıyor demektir. Bu evet çok kötü, çok iğrenç bir arıza. Hızlıca vakit kaybetmeden hemen bir servise başvurmanız gerekiyor. Bunun birçok nedeni vardır. Yani şu an onu zaten saymakla bitiremem ama takribi üç yüz beş yüz ile iki bin üç bin liraya kadar yolu var. Evet maalesef var. Bilginiz olsun. Ha, bu arızaları Samet Usta sen denk geldin mi, yaptın mı? Allah var. Birçoğuna denk gelmedim. Ben yine de bahsetmek istiyorum. üç A, üç Adana arızası fan okuyucusu hata veriyor demektir. Bazı modellerde fan direkt iki yüz yirmi ile değil de devirli şekilde iki yüz yirmi ile çalışır. Yani prosestat olmayan modellerde fanın önüne böyle ufacık bir plastik yapıştırırlar. Prosestat görevi görür. Yani dönüp dönmediğini aşağı haber verir. Ya anakarttır ya evet direkt fan çalışmadı ya da okuyucu bozuktur. Ee, üçünün de fiyatı aşağı yukarı üç yüz, yine üç yüz beş yüzden başlayıp bin lira bin beş yüz liraya kadar bulur. Bilginiz olsun sayın abilerim, ablalarım.
üç C yani üç Ceyhan arızasında ise yine fan ile alakalı üç serisinden devam ediyorum. Fan kademesi yavaş. Yani aslında işin açığı elektriksel vesaire hani X bir arıza yoksa fanın pislenmiş. Fanın temizlenmesi gerekiyor. Aslında bütün olay detay bu. Bunu da iki yüz iki yüz elli liraya her türlü halledersiniz. dört C arızası aşırı ısı limit arızası anlamına geliyor. Bu aslında evet daha demin bahsettiğim iki P ile bir ama tabii ki bunların farklı yönü var. Limit demek bütün cihazı kapsıyor. iki P demek sadece yanma odasını kapsıyor. Daha demin de bahsettiğim gibi eğer limit sensör attıysa cihaz gidebileceği yere, yani sıcak su veyahut da petekler olsun, gidebileceği yere rahat ulaşamadığı için cihazın iç sıcaklığı artar ve doksan dereceye geçtiği zaman evet otomatikman dört C arızasına düşer. Yani içerideki benim ısım fazla, patlama ya da herhangi bir dertası olmayın diye ben kendimi kilitliyorum demektir. Sensör bozuk olur, üç yollu bozuk olur, pompa bozuk olur, her biri bozuk olabilir. Buna da herhangi bir maalesef herhangi bir fiyat veremiyorum. Ama dediğim gibi işini bilen, düzgün bir ustaya e, başvurmanızı öneririm. Gerekirse Google'da, Google'da yorumuna bakın. Ya da yakınsanız bir direkt biz gelip özellikle incelemek isteriz. Bilginiz olsun. Devam ediyorum. dört Yozgat, dört Y arızası kalorifer sensörü arızalanmış demektir. Ufak bir parçadır. Aman aman pahalı değildir. Ama buderus olması sebebiyle parça pahalılığını göz önünde bulundurursak beş yüz altı yüz civarına biter. altı A, altı Adana arızası iyonizasyon yok diyor. Yani içeride alev var ya da yok. Ama içerideki alevi gören çubuk aşağıya ya bilgi veremiyor ya da çubuk bozuk. Ya da içeride alev yok. Ya da alev var, çubuk görmüyor. Çok böyle hani kısır döngü gibi bir şey. Alev oldukça çubuk görüyor. Çubuk oldukça alev falan, böyle değişik bir arıza. Ama yine tahmin ediyorum ki aman aman bir şey tutmaz. altı C yanlış iyonizasyon. Yani aslında iyonizasyon yapıyor ama yalancı haber veriyor demektir. Yine bu da aynı şekilde çubuğa tekamül edebilir. Bilginiz olsun. Bunlar hani ufak, göze gelmeyen küçük parçalar olduğu için fiyat vermiyorum. Hani üç yüz beş yüz arası biter. Bursa üç. Bu genelde sık karşılaştığımız bir arıza. Yoğuşma gideri tıkalı veya kaçak var anlamına gelir. Yani elinizden geliyorsa evet, normalde yardımcı olmuyorum. Fakat elinizden geliyorsa yoğuşma kabını temizleyebilirsiniz. Veyahut da dışarıda sağ sola bir kaçak olup olmadığını görebilirsiniz. Sayın abilerim, ablalarım, basit uygun yolu iki yüz üç yüz beş yüze kadar biter. Bilginiz olsun.
C L yani Ceyhan Lüleburgaz sıcak su sensörü anlamına geliyor. Yine beş yüz altı yüz arası biter, bilginiz olsun. Diyarbakır yedi modülasyon bobini diyor. Gaz valflerinin üzerindeki gazı azaltıp çoğaltan bir bobin var. O bobinin adı da modülasyon bobini. Eğer o arızalanırsa otomatikman o arızayı yakıyor. Tabii ki bunlarda da anakart manakart yok mu? Bunların aslında her birinin ucu, her arızanın ucu anakarta dayanıyor. Ama hani teker teker bahsedip de başınızı şişirmek istemiyorum. Buderus sahibiyseniz hani biraz eller cepte olacak. Biraz bin lira, iki bin lira bir cepte gezeceksin. Biraz böyle çıtırdan. Ee, tabii ne derler bilirsiniz. Aslan besleyen yemini düşünmez. <laughs> Sayın abilerim, ablalarım, fazla ironi yaptıktan sonra hızlıca videoyu kapatıyorum. Dediğim gibi eksik, noksan, unuttuğum bir arıza modeli varsa seve seve yanıtlamayı veyahut da arızanız varsa özellikle bir direkt Kumral Teknik olarak yanınıza gelmeyi isteriz. Açıklama kısmına ve aynen şu şekilde numaralarımı bırakıyorum. Oradan bizlere ulaşabiliriz. Derdinize, tasanıza çözüm alabiliriz. Biraz saatte geç. Gerçekten saat geç. Saat kaçmış? Gözüküyor mu bilmiyorum ama saat şu an gece dört. Bayrama yaklaştık. O yüzden yine de işimi bırakmadan sizlere bilgilendirme yapmak istedim. Umarım ki beğenirsiniz. Umarım işinize yarar. Hizmet bölgelerimiz Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece Avcılar. Artık yeter, Samet Kaçar. Kumral Teknik. İyi günler dilerim.